Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl kıyafetim nasıl?
Hani Mehmet abi geliyor dediniz.
İşte burada.
Mehmet abi göremiyor musunuz?
Ben seni ne yapayım ya? Benim abim geliyor dediniz ya.
Bak.
Abi Mehmet abi. Mehmet abi hoş geldin.
Oldu mu öyle ya? Ne demek be? Ne demek ben sen ne yapayım ya?
Ne var ne yok abi?
Çok şükür sen.
Ne bu sen ben ne yapayım ya?
Mehmet abi, bizim Mehmet abi ölmüş diyorlar, doğru mu?
Allah rahmet eylesin.
He.
Ben de öyle bir şey
Ya bak.
Değil mi, ölmüş diyorlar ya.
Allah Allah.
Sela onun muydu acaba?
1 milyon Mehmet ölmüş diyorlar ya.
Allah Allah. Allah Allah yok ya.
Haberiniz var mı?
Tüh yeni mi öldüm?
Sela vardı.
Allah Allah.
Abi.
Yeni mi öldüm ben?
Vallahi ben
Ne zaman öldüm ben? Tüh.
üç tane de çocuğu
Allah
Üç
vardı ya.
Allah.
tane çocuğu ama iyiydi Mehmet abi, ben çok seviyorum.
İyi bir insandım be.
Allah rahmet eylesin.
Bunun cenaze törenini bir ayarlayalım ya. Bir şey hazırlayalım.
Vallahi be. Çok iyi bir insandım be.
Bir mezarlığı arayın abi.
Tüh. İyi bir insandı.
Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok.
Yeni mi öldü? Tüh.
Şimdi mezarlığı arayın, bir evine bir lahmacun mamacun yaptıralım ya.
He, he iyi olur ya. Allah Allah.
Helva yaptıralım mı ya? Mehmet abi şeyine helva yapalım değil mi abi?
Yeni mi öldü? Allah Allah. Tabii canım.
Abi çarşıya bir de tezgah kuralım, lokma da dağıtalım.
Değil mi abi?
Mehmet abi iyi bir insandı ya.
Seviyordum ben Mehmet abi ya.
Vay vallahi iyi
Allah
Vay be.
bir insandı be.
rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ya.
Vay be.
Vay be.
Lan onu da geçen beraberdik kirlen biz ya.
He vallahi ya.
İyi insanı iyi hatırlanıyor işte.
Allah Allah. Vallahi ya.
Saat kaç civarında haberin var mı ki? O cenaze töreni şey defnedildi mi?
Öğle namazından sonra olur.
Yeni mi öldü?
Evet.
Büyük bir ihtimal.
Saat 10.
Allah Allah.
Öyle bugün öğle namazında. Nerede? Muğdat'ta mı kaldıralım cenazeyi?
En güzeli olur. Kalabalık olur.
Kalabalık olur abi aynen.
Ha.
En güzeli Muğla.
Allah rahmet eylesin ya.
Yazık ya. Ben gördüğüm zaman takılıyordu bize o kadar.
Mehmet abi iyiydi lan. Mehmet abi iyi bir insandı ya.
Çok iyiydi vallahi. Allah rahmet eylesin.
Vallahi az önce kızıyla konuştuk. Şey ağlıyordu babam dedi. Hadi dedim. İyi abi Tuğçe sıkma canını amcam dedi.
Tabii canım tabii.
Ağladı ağladı ağladı.
Ya.
Yenge ağlamıyordu ama yenge keyif ediyordu ev bize kaldı diye.
Recep ya.
Yenge niye üzülmüyordu hiç? Ben onu anlamadım ya. Yenge hiç üzülmedi ha. Ben sabah evlerindeydim. O yonca monca olsun o birileri hepsi ağlıyordu. Mehmet abi de görseniz böyle bembeyaz yüzü nur yüzlü olmuş. Yatıyor yatakta.
Evet.
Yüzü gözü böyle açık kirven böyle ya.
Allah rahmet eylesin.
Tam cennetlik gibi ya yüzü vardı.
Evet evet.
Beyaz bir örtü örtmüşlerdi üzerine. Ama olmaz abi, sevilmez yani. Bir adam ölmüşse bir üzülmez yani. Ben bir mesela.
Mehmet abi para falan bıraktı mı evde?
Abi adam parası yoktu ki Mehmet abinin. Mehmet abi ne kazansa götür hanımına verdi, alın derdi.
Recep. Recep.
E neden peki sevindi yenge bu kadar?
Recep.
Ev kaldı
Mehmet abinin ölmesi.
Recep.
yengeye.
Ha ev bir tek.
Bir de Mehmet abiyle uğraşmayacak artık, bıkmış.
Ondan.
Halbuki ne bu adamdan bıkılıyor, bu adamdan bıkılır mı ya? Adam temiz bir adamdı. Ben bir zararını görmedim.
Melek, melek gibiydi ya.
Melek gibiydi abi.
Herkes çok severdi abi.
Herkes çok severdi. Evine ekmek götürürdü, parasını götürürdü abi. Evine para verirdi. Ama Tuğçe bir ağlıyor. Benim de çok iyi arkadaşımdı. Benim dostumdu. Keşke ölmeseydi. Keşke yaşasaydı.
Allah ailesine sabır versin.
Bana alıyor, bana. Bana alıyor. Bana alıyor.
Mehmet abi.
Bana alıyor, bana. Canım bana alıyor. Çok iyi bir insanım baba.
Sesi kulaklarımda ya sanki. Sanki Mehmet abi burada da konuşuyormuş gibi.
Sanki yanımızda gibi değil mi?
Vallahi aynen öyle abi.
Sanki konuşuyor gibi. Sanki yanımızda gibi.
Gerçekten abi.
Zaten ölen insan yanına gidermiş, kimse görmez mi?
Sevdiklerinin yanına gidermiş abi.
Evet, evet.
Şu an senin yanında bence.
İnşallah buradadır. İnşallah buradadır, bizi görüyordur inşallah. İnşallah buradadır kendisi, inşallah bizi sesimizi duyuyordur şu an. Mehmet abi.
Burada mı Ahmet burada? Ahmet burada.
Mehmet abi iyi bir insandı.
Vallahi burada.
Yenge niye seviniyor ben onu anlamıyorum. Yıllardır senin kocan, çocukların babası, niye seviniyorsun? Yazık değil mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
O kadar çalıştı, o kadar simit sattı, o kadar eve para götürdü.
Evet. Yazık değil mi? Keşke burada da sanki burada gibi hissediyorum Mehmet abi ben. Sanki Mehmet abi yanımızda gibi şu an. Sanki şu an Mehmet abi burada gibi. Ölen gelirmiş değil mi?
Sevdiklerinin yanına gelirmiş abi. Ruhu burada olurmuş.
İnşallah buradadır kendisi. İnşallah şu an bizi duyuyordur inşallah. Allah rahmet eylesin. İyi bir adamdı.
Amin. Amin. Onun bir de güzel bir fotoğrafını asalım abi dükkana.
Asacağım ben resmini, asacağım buraya şuraya koyacağım, bir resmini yapacağım rahmetlinin.
Şu yukarıya asalım.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Güzel insandı.
Amin.
İnşallah o da bizi seviyordur. İnşallah bize hakkını helal eder o da. İnşallah o bu dünyada.
Seviyordu ama Ahmet abi seni.
Değil mi abi?
Hı.
İnşallah bize hakkını helal eder.
Yo biraz daha konuşsan ağlayacaktık harbiden ha. Duygusala bağladık.
Diyor ya bana.
Allah ya.
İnanır lan öldüğüne. He? Sanki biraz belli oldu gibi. Allah'ını seversen. Otur otur, rahmetli otur rahmetli.
Allah korusun Mehmet abi.
Başı sağ olsun. Vay Mehmet abi be.
Bir dakika, bir dakika. Evet, tabii canım.
Abi o hayırlı olsun abicim, ayaklarınıza sağlık abi.
Sağ ol abi. Sağ olasın.
Sağ ol abi, saygılar
Şimdi
Kolay gelsin abi.
abi.
Ayağına sağlık.
tabii ben ara.
Of Mehmet abi.
<laughs> Diyor ya bana diyor bana. Bana alıyor.
He bana abi diyor, bana abi diyor.
<laughs>
Dur bir dakika, dur. Bir dakika dur.
Mehmet abi.
Bir dakika dur. O şura şura.
Berber yok, berber var ya berber, o berber var ya berber.
Aman Allah sütücü.
O berber var.
Dur ya, dur.
Kamerada şöyle berberi bakın orada.
Ya dur bir
İsmi Berber, Berber Ferdi.
Tanıyorum
Bir
Mehmet abi.
tanıyorum.
rezil et kendini. Kamera abi.
Ya dur, ya dur bir dakika. Dur tartışıyorum bak tartışıyorum. Dur ya, dur ya.
Mehmet abi şu berbere berbere.
Ya tamam, tamam, tamam. Bir sakin ol.
Tarihçi bak.
Berbere buradan laf söyler misin? Berber buradan. Lan Berber Ferdi.
Ya Berber Ferdi. Kardeş kesecek mi?
Biraz.
Bak.
Hadi Mehmet abi.
Bak.
Biraz işi düzgün yap ya.
Berber Ferdi Bey. Kesecekken düzgün kes. Adamın suratını kesmişsin ya. Manyak mısın sen, nesin ya? Deli ol deli.
O belgelerin ben gerçek olduğuna inanmıyorum.
Adamın.
O Berber Ferdi'nin belgeleri incelensin.
La. Bravo. Lan Allah'ın delisi. Adamın suratını kesmiş. Manyak oğlum manyak. Bak adamın suratını kesmişsin. Deli ol deli.
Buradan Mehmet abi devlet büyüklerine seslen. Berber Ferdi'nin diplomasını biz ne diyoruz Mehmet abi, sen ne diyorsun?
Allah'ın delisi. O bak adamın suratını kesmiş. Manyak oğlum manyak.
Berber Ferdi'nin diploması incelensin. Devlet büyüklerine seslen.
Evet.
Devlet büyüklerine seslen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan devlet büyüklerime söylüyorum. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, buradan büyüklerime sesleniyorum.
Al abi. Al abi.
Berber Ferdi'nin dosyası incelensin. Da adam suratını kesmiş, manyak oğlum delisi. Suratını kesmiş ya.
Belgeyi nereden almış abi? Google'dan mı?
Neydi onun ismi? Karısı kocası mı?
Dilan.
Dilan'la Engin vermiş.
Bana soktum delisi ki.
<laughs> Güzellik merkezidir o.
Deli olur, deli lan adam suratını kesmiş, manyak oğlum manyak ya. Oğlum delisi yaptın ya.
Oo, Blendax mı bu?
Bana yaptın.
Bahçeyi de suladın mı abi?
Suratını. Bana yaptın. Sen de şeyin yerinde mi?
Oo, seni gördüm daha iyi oldu.
Tamam siktir gerisi hikaye. Hikaye bu iş.
Caner geldi bizim dükkan sahibimiz.
Kardeşim tamam.
Kiraya zam yaptı abi.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Biraz sana göre yükletim ben.
Bir dakika. Bir dakika. Sen de şeyin yerinde mi? Ben de tamam.
Yerimde değil abi.
Niye?
Dükkan sahibimiz geldi. Zam diyor. Buyur.
Evet.
Her şeyin fiyatı yükseldi abi.
Buyur Mehmet abi. Top sende Mehmet abi. Yani şöyle biraz ikram etsin Mehmet abi. Yani
Şimdi tamam.
dükkan sahibi Mehmet abi.
Tamam bir dakika.
Aynı zamanda Pamuk'un kardeşi, Pamuk Prenses'in yönettiği, komşusu baktı, sahip çıktı diyelim abi.
Şimdi bir dakika. Tamam. Tamam bir dakika, bir dakika lafımı kesmem ben. Bir dakika lafımı kesmem ben bir şey diyeceğim.
Ben ağzımı açmadım daha ya.
Tamam bir dakika.
Ama beni ikna etmen lazım.
Tamam bir dakika edeceğim.
<laughs>
Bir dakika. Sigaranın jelatini çıkardım ben.
Abi jelatinden önemli bir şey var.
Sana sigara ikram ettim, içmedim.
Bak şu an dükkan sahibi... Ver misin? Dükkan sahibi gelmiş diyor. Bak kiraya zam diyor. Bak ona ne diyor?
Bunu bırak sigarayı yer düşüreceğim.
O böyle verilir mi sigara?
Para, bak. Para nasıl düzgün verdi?
Dükkana zam yapmış.
Evet, şimdi konuşalım. Evet.
Dinliyorum abi.
Evet, bir şey dedim sana.
Ne zam ne Mehmet abi?
Şimdi enflasyon
Zam.
Bir dakika işte, bir dakika ama bir dakika.
çok yüksek abi.
Ben konuşurum bir ortaya
Her şeye zam geliyor.
İşte ben anlamaya çalışıyorum.
bağlayalım abi.
Buyur, konuş bakayım.
Her şeye zam geliyor. Evet.
Buraya kadar anladım ben.
Evet.
Her şeye zam geliyor diyorsun.
Evet.
Başka?
Her şey zam geliyor. Ben de işte dükkana zam geldi. Her şey zam geldiği için buraya da zam geldi.
Ha. Şimdi anladım ben.
Tamam.
Şimdi anladım ben. Sen diyorsun ki dükkan kirası ne olacak öyle mi?
Evet. Dükkan.
Baba zam yaptı, zam biraz ikram etsin Mehmet abi.
Ha bir dakika. Dükkan kirası arkadaş mı?
He?
Ha öyle söylesene bana sen. Bu bir dakika Ahmet Bey.
He? Bu dükkan he.
Dükkan kirası bu arkadaş mı olacak? Ha bak bak söyleme.
Kardeş he?
Bak şimdi söyledim.
Hadi baba, hadi baba.
Tam burada bir
Diyelim.
Günlük ya.
Ne cam? Cam günü görme. O senede. Senede değil mi?
Senede, evet senede 10 milyar alıyor bizden.
Tabii canım.
Senede 10 milyar alıyor, evet.
Senelik yani.
Evet abi.
Senelik 10 milyar.
Babacım bir ikram etsin ya. Sen neyin hesabını kitabını yapıyorsun? Sanki mal olmaz bak adam daha yükselteceğim diyor ya.
Mehmet abi böyle konuşmaya devam ederse fiyat biraz daha yükselecek. Yükselecek yani.
Lütfen.
Şimdi
Hani ikna edemiyorsun abi. Senin ikna kabiliyetin yüksekti.
Evet.
tam edeyim şimdi, tam edeyim.
Tamam.
Şimdi sen Ahmet Bey'den 10 milyar alıyorsun.
Evet abi.
Evet.
Ben de seni ikna etmeye çalışıyorum.
Evet.
10 milyar çok.
Biz de onu diyoruz Mehmet abi.
Çok milyar çok. Çok.
Elektriği var, suyu var.
Şimdi bu adam bir dakika tabii canım çok tabii. Neden çok? Kardeşim bu adam burada bir elbise satana kadar.
Senin gönlünden geçen rakam ne abi?
Bir dakika çok basit.
Hadi.
Bu adam burada bir elbise satana kadar götümüzü yırtıyor. Ama ya bir dakika.
Bir onu deme de. Damarımız çatıyor.
Ya bir dakika. Bir dakika doğru tabii. Tabii doğru. Biz burada satana kadar ne çekiyoruz sen biliyor musun?
Evet.
Müşteri ikna edene kadar, sevindirene kadar biz burada ne kadar biliyor musun tanesi?
Ne kadar?
1 milyardan, 500'den, en 300'den, 200'den, 300'den. Kardeşim bak 1,5 milyara var, 1 milyara var, 500'e var.
Evet.
Mesela 300'e var, 200'e var.
Mehmet abi sen istiyor ki ne zam yapsın bize.
Yani 100'den yukarı. Yani bir dakika, bak bir dakika.
Öyle bir konuşuyor ki.
Bak 100'den yukarı çıkır, yükselir. Bak 100'den yukarı fırlıyor bu para. 1 milyar, 2 milyar yükselir.
100'den sonra.
Bak ne diyorum? 100'den yukarı kadar.
Tamam, senin şimdi aklındaki rakam ne?
15 oldu. 15. <laughs>
Şimdi bak kardeşim bak.
Öyle bir konuştu ki.
Şimdi ben güzel konuşuyorum.
Evet.
Şimdi yok.
Tamam biz teneke bir insan. Biz konuşmayı bilen insanlar değiliz.
Şimdi bak kardeşim o 10 milyar
Ne kadar yapalım onu söyle.
kardeş 10 milyar çok.
Ne kadar yapalım?
Bak kardeşim bak.
15 olsa tamam hadi neyse Mehmet abi. 15 olsa hadi neyse. Doğru mu Mehmet abi? 15 olsa?
Bak işçi var, bak işçi parası var, elektrik parası var.
Mehmet abi. Mehmet abi şey diyebilir miyim?
Bak şeyden mi diyorsun?
Tamam, ne kadar yapalım?
Mehmet abi.
Ne kadar?
15 olsa hadi neyse.
Bak ne diyor bak?
Mehmet abi.
Elektrik var, su var, buranın eleman parası var.
Mehmet abi şey diyebilir miyim? Mehmet abicim. Mehmet abi. 15 olsa hadi neyse. Doğru mu abi?
Evet.
15 mi yapalım?
15 olsun.
Oldu mu şimdi abi?
Doğru mu Mehmet abi?
15 mi yapalım?
15 olsa hadi neyse.
Kaç yapalım?
10 çok.
Ne anladım ben anlamadım bir dakika. Lan 10 milyardan 15'e çıktı niye böyle? Sen daha da bir fiyat yükseldin.
Ama sen ikna edemedin beni.
Ya iyi de lan 10 milyar sen 15 dedin niye böyle?
Ya 10, 15, 10, 10 çok çok Mehmet abi 15 daha iyi söyle bize.
Daha çok oldu.
Öyle he. Çok mu oluyor öyle?
Lan 10 milyardan, lan 10 milyardan sen
He pardon.
Ya ayıktırma Mehmet abi
Pardon ben.
sen
dur. Mehmet abi ayıktırma, ayıktırma.
Tamam ben pardon Mehmet abi özür dilerim Mehmet abi pardon tamam pardon.
10 milyardan 5 daha çıktı 15'e çıktı.
Tamam pardon pardon pardon.
Mehmet abi ayıktırma, ayıktırma.
Pardon Mehmet abi pardon.
Kal 10 milyardan 5 daha koydun sana yükseldi.
Pardon tamam pardon tamam pardon. Tamam sen yap Mehmet abi tamam. Pardon özür dilerim abi tamam.
Allah'ım ya.
Ben hesap edemedim.
Tamam, senin aklındaki rakam ne?
Pardon abi.
İyi pazarlıkçısın ha sen de.
Kal bu da para yükseltiyor.
Pardon abi. Pardon.
Yani ondan 15'e çıktı.
Pardon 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 abi. Pardon bir dakika.
Rakamı yükseltti.
Ne sayak abi?
Bak.
O buranın dükkan yeri 10 milyar mı?
E tamam hadi 12 olsun.
Bir dakika dur. Söyleyeyim mi?
Söyle.
12.
5. Yok abi, çok düşürdün,
Allah'ına kurban Mehmet abi sen lan.
Ya.
öldürdün. Yok
Allah'ına.
Ya.
yok.
Ben Mehmet abi yükseltiyorum ya, ben bilmiyorum.
Baba baba. Baba elime bak. 5.
Mehmet abi ben yükselttim ya.
Baba 5. 5.
Yok 5.
Ben Mehmet abi ben nasıl?
5 de çok düşük. 5 olmaz.
Yok değil. Çok düşük değil.
Yok saat 5'i değil abi. Rakam olarak.
Baba.
<laughs> Mehmet abi. Mehmet abi.
5'e düşüreyim.
Hiç dinlemiyor ki zaten.
5 olmaz.
Yani 10 milyardan var 15'e çıktı.
Ben batırırım burayı Mehmet abi.
Mehmet abi sen ayıktırdın ama adamı.
Mehmet abicim.
Adamı ayıktırdın sen.
Arttırdım.
Mehmet abicim.
10 milyardan 15'e çıktı.
<laughs> Aklım kalacak. Mehmet abi Aralığın 20'sinde Tarsus'ta açılışımız var Mehmet abi. Onu buradan duyurur musun? Tarsus şu tüm Mersin halkı, tüm Türkiye halkı.
<laughs> Evet arkadaşlar Aralığın kaç?
Aralık 20'de Tarsus Filinta Ahmet olarak
Bırak tam bana bak. Tam bana bak. Arkadaşlar Aralık 20.
Aralık 20'de.
Arkadaşlar Aralık 20'de Tarsus'ta bir açılışımız var.
Evet abi.
Finta Ahmet Yağmur. Arkadaşlar
Sayın Orhan Gencebay'ın katkıları, Ferdi Tayfur gelecek.
evet.
Ondan sonra
Ben söyleyeceğim ben. Ne Ferdi lan? Ne Ferdi ne Emrah? Ben söyleyeceğim ben.
hayır hayır, onlar sana astrolistlik astrolist olarak.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
E sen söyleyeceksin abi, mikrofonu kimseye verme zaten.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim ben.
Ama İbrahim Tatlıses gelirse
Ya bir dakika be.
ama sen tamam sesin daha güzel, özür dilerim.
Bir dakika. Bir dakika. Al. Ben de bunu kapak koyarım burada. Benden götür.
Yok Mehmet abi senin sesin üstünde ben ses tanımıyorum abi.
Bir dakika.
Hayır şimdi sen yorulacaksın ya.
Bir dakika. Emrah Küçük Emrah o da tapa.
Hayır hayır onu boş ver.
Ya, benden güzel mi söyleyeyim?
Abi hayır kesinlikle.
Buyur.
Şimdi sen sahnede yorulmayacak mısın açılışta? Yorulacaksın ya.
Yorumlam.
Onlar astrolist olarak sonradan çıksınlar. Sonradan eşlik.
Anladım.
Yoksa kral sensin.
Değil mi?
Başka yok.
Bak şimdi değil mi?
Kral sensin. Bak, bu 2 2 daha 4 eder. Yani ben Ferdi Tayfur'muş, Emrah'mış, Orhan Baba'ymış. Bunları ben bilmem. Ben seni biliyorum. Sen kralsın. Senin üstüne ses de tanımıyorum. İnce bir şey alabilir miyim?
Söyleyeyim. Söyleyeceğim.
Söyle.
Aç bana. Beraber çok mutluyduk.
Allah Allah, sese bak hele ya.
Maşallah.
Neden ayrılık oldu?
Oldu.
Zalim gurbet. Yanlış söyledim.
Tez gel.
Yanlış söyledim.
Öyle mi?
Yanlış söyledin. Yanlış söyledin.
Özür dilerim.
Yanlış söyledim.
Her şeyi sen biliyorsun zaten.
Beraber çok mutluyduk.
Ben bir şey bilmiyorum zaten.
Şarkı söylemedim.
Ha öyle mi? Pardon.
Söylemedim ki. Bu söylemedim.
Sen ayrılık oldu.
Neden ayrılık oldum? Zalim gurbet treni seni elimden aldım.
Zalim gurbet treni.
Söyle, söyle.
Zalim gurbet treni seni elimden aldı.
Zalim gurbet treni seni elimden aldım. La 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 la.
Ne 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 öyle mi?
Bana bırak, bana bırak. La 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 la.
Ben söyleyeyim. Ben gireyim.
Artık sabrım kalmadı.
Tez gel,
Değil yanlış. Dön, yanlış. Dön gel gurbet treni, sevgilimden bir haber.
dön gel gurbet treni, seninle bir haber.
Al gel gurbet treni.
Gurbet treni, hasreti, hasreti, hasreti.
Ateşi. Ateşi. Daha dönüyorsun.
<laughs>
İçimdeki hasreti.
Söndür artık.
Yanlış. Dindir, dindir. Dindir gurbet treni.
İçimdeki hasreti ah döndür gurbetine.
Aralık 20'deki Tarsus açılışımıza tüm Mersin halkımızı bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sesi çok güzel. Sesi tartışmasız güzel.
Diyorum yine bak ben sana diyorum.
Nazar değmesin diye ben böyle yapıyorum.
Ben sana diyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz Mehmet abi. Aralık 20.
Evet, Aralık 20'de Tarsus açılışımız var.
Hangi mağaza açılıyor abi oraya?
Filinta Ahmet Yağmur.
Filinta Ahmet.
Filin Ahmet.
Filinta Ahmet, Filinta
Tarsus'ta herkesi döner yemeye bekliyoruz.
Tarsus'ta Filinta Ahmet açıldı.
<laughs>
Ya
Abi açılışımız özel dönerler, tavuklar her şey var Mehmet abi.
evet. Doğruya doğru konuşacak.
Doğru doğru.
Şimdi bir dakika. Ben bir dakika. Doğru şimdi doğruya doğru. Benim ikiz kardeşim Ahmet nasıl? Aynı değişmez.
Ben sana kurban olurum.
Aynı.
Sen de benim için.
Bak bir dakika. Ayrım etmem. Sen ben bir dakika etmem ben. Etmem.
Adamsın.
Sen benim ikiz kardeşim etmem.
Adamsın, adamsın, adamsın.
Etmem.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Etmem.
Kirvenin eli yoruldu. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sıkıntı yok. <laughs> Abi sıkıntı.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Çekiyorum abi.
Tarsus'ta ayın 20'sinde bekliyoruz hepinizi.
He.